Gaziantep iki bir saplayıp geçiyoruz. Barış Alper Yılmaz. O ne goldü be oğlum. O ne goldü be. Son dakikada çıldırttın resmen bizi. Ama beyler bu nedir ya? Bu şanssızlık nedir? Direkten dön dön dön. Der top direkten döndü. Mertens'in topunda iki direkten döndü. Şaka gibi mis gibi şut çekiyoruz, direkten dönüyor. Ben anlamadım abi, adamlar büyü mü yaptırdı? Tabii Galatasaray gelince böyle oynuyorlar. Başka rakibe geldi mi hiç. Koşmazlar bile doğru düzgün, ben biliyorum. O değil de yine penaltılarımız verilmedi. Yine ama haksızlığa rağmen, her şeye rağmen yeniyoruz abi, ne yapalım? Böyle bizim de huyumuz bu. Aynen kanka, Muslera olmasa yandıydın. Eğer var iki atsalar da ya dönerdi maç oradan. iki iki olurdu en kötü o da yani direklermiş olmuş. Bizim de dönüyor abi. Bizim de dönüyor. Ne var yani? Şimdi artistlik yapıp durma burada da. Abi şaka gibi ya. Şumudika geliyor bizim maçtan önce. Bu maçı kazanacağız şöyle böyle hırslı mırslı. Galatasaray gelince ya oyuncularımız zaten cezalı duruma düşmemesi için bu maçta oynattık. İşte sarısı artı var. Cartçuk ne yapıyorsunuz abi? <laughs> Ya oğlum var bak, biz kazanınca şu kuşlar ağlıyor ya. Gerçekten çok seviniyorum, içimin yağları eriyor mis. İyi iyi, siz kazanmaya devam ki, güzel. Bizimkiler de işte transfer yapacakmış. Son anda işte pürüz çıkarmış rakip takım. Şaşırdık mı?